Mavi yolculuk e, mutfaklarımız e, genelde Türk yemekleri ağırlığındadır. Biz her zaman tur öncesi pazar çıkarız. Pazar günü bütün kumanyamız gelir. Sebzemiz, etimiz, meyvemiz. Ee, sabah kahvaltılarımız, öğlen yemeği, akşam yemeği ve beş çayı olarak bir sunum yapılır misafirlerimize. Bazı turlarda kumanya misafire ait olduğu zaman ahçımızla beraber misafirleri görüştürerek onların istekleri doğrultusunda bir kumanya listesi kendilerine e, verilir. Bir de bizde e, tabii denizin ortasında sıcak olduğu için teknelerde çok fazla e, soğuk alan, bu sebzeleri meyveleri tutabileceğimiz alan olmadığından dolayı biz hafta ortası aktarma günü dediğimiz bir günümüz olur. Bu da çarşamba günleridir. O çarşamba günleri aktarma yapacağımız bir limana yanaşıp teknenin e, bozulmuş olan veya azalmış olan sebzesini, meyvesini tekrardan refresh eder, tazeleriz. Dolayısıyla her gün taze meyve ve e, sebzelerle sunum yaparız. Bir tek ekmek. Ekmek konusunda bizim özellikle Türk misafirlerimiz her zaman e, taze ekmeğe alışmış. Maalesef koylarda sabah sabah gideyim taze sıcacık ekmek alayım seçeneğimiz yok. Ama onda da şöyle bir şey var. Birçok koyda e, köylü kadınları ufak e, sandallarla teknelerin yanına sabaha karşı yanaşıp kendi köyde yaptıkları e, bazlama tarzı ekmekleri veya gözlemeleri sıcak sıcak taze taze e, satıyorlar. Bunlardan da e, o güzelim koyda alma imkanınız tabii ki olabiliyor.